Merhaba arkadaşlar, C plus plus programlama dilinde sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Ee, bu sorumuz e, operatör overloading ile ilgili bir soruydu ve boşluk doldurma sorusuydu. Bir inceleyelim. Ee, kod e, hazır verilmiş. Şöyle biraz büyüteyim. E, aradan bazı yerler e, boş e, bırakılmış. Öncelikle class'ı bir inceleyelim. E, class'ın öncelikle private elemanlarına bakıyoruz. Bir saat bilgisi ve dakika bilgisi var. Saat ve dakikayı tutan bir class bu. Bunun üzerinde hangi e, operatörler e, aşırı yüklenmiş? E, artı operatörü aşırı yüklenmiş. E, prefix olan artı artı operatörü ve postfix olan artı artı operatörü aşırı yüklenmiş. Bir de eşit eşit e, dediğimiz karşılaştırma operatörü aşırı yüklenmiş. Bir de parametreli constructor'ı mevcut. Bir boş bırakılan yerlere bir bakalım. Öncelikle artı operatörünün parametresini e, bize soruyor. Biz artı operatörünün parametresini e, yaparken e, kullanım şekillerine bakacağız. Bu artı operatörünü şu şekilde kullanmayı düşünüyoruz. Diyelim ki T iki eşittir T bir artı T sıfır olduğunu düşünelim. Şimdi e, bu artı operatörü bu şekilde kullanılacak. Biz bunu şöyle ifade ediyoruz aslında. T birin T birin nokta artı operatörü fonksiyonunu çağırıyor ve parametre olarak da T sıfırı buna e, R artı operatörü fonksiyon diyelim biz buna. Yani T birin bir fonksiyonunu çağırıyoruz ve parametresi de T sıfır olacak şekilde düşünüyoruz bunu ve geri dönüş değeri de yine toplamı oluşturacak. Yani T bir ile T ikinin toplamını oluşturacak bir e, nesne olacak e, artı operatörü. Dolayısıyla bunun parametresi kendi türünden bir e, değişken olacak. Zaten şuradan da bir e, kopya çekebiliriz. Yani şunun aynısı e, burada e, bunun parametresi olabilir. Const Const bunun sabit olduğunu gösteriyor. Time time türünü gösteriyor ve e, referans olarak alıyoruz. Neden referans olarak alıyoruz? Çünkü kopyalama e, yapmadan doğrudan e, adresi e, göndererek e, işlem yaptırıyoruz ve şurada da R H S diye bir değişken, right hand side diye dediğimiz, yani artının sağ tarafında kalan e, nesne. Benzer şekilde e, şu eşit eşitin de e, aynısı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü eşit eşittir şöyle kullanılacak. T bir eşit eşit T sıfır. Bu e, şu şekilde. Biz bunu şöyle düşüneceğiz. T bir şöyle de olabilir. T bir bir tane fonksiyon çağıracak. O fonksiyon bu fonksiyon olacak. Parametresi de T sıfır olacak. Bu şekilde bunu düşüneceğiz. Dolayısıyla bunun parametresi de yine bir time türünden nesne olacak. Dolayısıyla şuraya da const time türünden, bu da referans alacak ve e, R H S diyebiliriz. Zaten e, bunun e, R H S olduğunu da şöyle e, şuradan e, gösterelim. Şuradan e, kopya çekebiliriz e, bunun için. Şimdi e, <clears throat> başlıyoruz. Yani e, class bu şekilde tanımlandıktan sonra fonksiyonların içlerini yazmaya. Öncelikle yapıcı veya kurucu fonksiyon diyebiliriz. Constructor'ı tanımlayalım. Constructor'ın e, burada default parametreli geldiğini görebiliriz. Genellikle ilk parametre saat, ikinci parametre dakika e, olarak e, yorumladığımızda direkt kendi e, içindeki değişkenlerin parametre olarak gelen değişkenlere e, eşitlenmesi olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla şuraya hour eşittir i ve e, minute eşittir j diyebiliriz. E, burası e, kolay bunu söyleyebilmek. Şimdi gelelim asıl fonksiyonların içlerini doldurmaya. E, şu şekilde artı operatörünü dolduracağız. Biz şimdi artı operatörü için neler söylemiştik? Artı operatörü için dedik ki mesela T üç eşittir T iki artı T bir. Şu operatör artıya bir f fonksiyonu gözüyle bakalım. Biraz önce söylediğimiz gibi. Biz bunu şu şekilde düşüneceğiz. T iki'nin, T iki nesnesinin bir tane şöyle pointer olarak da düşünebiliriz. T iki nesnesinin f fonksiyonunu çağıracağız ve buna T bir nesnesini parametre olarak ileteceğiz ve bunun sonucu T üç olacak.
Dolayısıyla sonuç yeni bir toplam olmuş olacak. Yani bunu bu şekilde düşündüğümüzde sonucu bir toplam olacak. O, o yüzden fonksiyon içerisinde time result tanımlanmış. Dolayısıyla o result T üç olarak geri dönmüş olacak. Zaten şuradan da return result diyoruz. Peki e, results'ın dakikası parametre olarak gelen parametre olarak gelen T bir ile e, kendi içindeki e, dakikanın toplamı olacak. Dolayısıyla buna biz e, this diyebiliriz. This, şöyle bu bir pointer olduğu için böyle this nokta dakika artı R H S'nin dakik-, dakikası diyebiliriz. Saati de yine this, this kullanmaya da biliriz ama karışıklık olmasın diye this hour artı hour artı R H S nokta hour. Dolayısıyla şu results dediğimiz T üçün dakikasını ve saatini topladık. Burada bir kontrolümüz var. Eğer dakika altmıştan büyükse o zaman ne yapacağız? Ee, bu e, results nokta minute'den altmış çıkarıp saati bir arttıracağız. Şurada o e, olmuş olacak. Results, result nokta minute e, eksi eşittir altmış demek, basitçe kendinden altmış çıkarmak demek. Burada da yüzde e, de alabiliriz. Çok bir şey fark etmiyor. Aynı sonucu verecek. Bu şekilde operatör artıyı şu şekilde düşündüğümüzde, yani şunu şu sağ taraftaki gibi düşündüğümüzde, bir fonksiyon çağrısı gibi düşündüğümüzde e, taşlar yerine e, oturacaktır. Şimdi e, gelelim <clears throat> e, bu ifadeye. Bu ifade bir e, prefix ifadesidir. Prefix ifade. Prefix ifade nasıl kullanılacak? Şöyle kullanılacak. Mesela T iki eşittir T bir, e, yanlış yazdık. T bir değil. Artı artı T bir olacak. Artı artı T bir. Şimdi e, dolayısıyla e, bizim şurada şu geriye dönen değer olacak. Yani T üç olacak diyebiliriz. Bu geriye dönen değeri T ikiye atayacağız. Yani önce içeriğini arttıracağız. Daha sonra da e, geriye döndüreceğiz bunu. Önce içeriğini arttıracağız demek, yani dakika olarak içeriğini arttıracağız. Çünkü burada hep dakika ile ilgili işlemler e, yapılıyor. Dolayısıyla şuraya biz e, dakikanın İçeriğini arttırmak diyebiliriz. Tabi this e, nokta minute e, diyebiliriz. Yani kendi içindeki dakikayı arttırıyoruz. Dakika e, altmıştan büyükse altmış çıkarıyoruz ve saati bir arttırıyoruz. Evet, bu prefix ifade oldukça e, anlaşılır e, diye tahmin ediyorum. Geliyoruz şimdi postfix ifadeye. Postfix ifadeyi de yazalım. Postfix ifade şu şekilde. Nasıl anlıyoruz postfix, postfix olduğunu? E, parametre olarak integer bir değer alıyor. Ancak bu integer bir işe yaramıyor. Sadece prefixten ayırt edebilmek için e, kullanılıyor. Bu da nasıl olacak? Bu, bunun kullanımı da şu şekilde olacak. T iki eşittir T bir artı artı şeklinde kullanılacak bu. Burada geriye dönüş değeri, e, dikkat ederseniz önce şunu, postfix ifadeler böyle çalışıyordu çünkü. Önce bunu geriye döndürecek, T üç olarak geriye döndürecek. Daha sonra içeriğini arttıracak. Dolayısıyla içeriğini arttırmadan önce şöyle bir e, temp'te yedeğini alıyoruz. Kendi içeriğinin temp'te şurada yedeğini alıyoruz. Dakikayı ondan sonra kendi içeriğini arttırıyoruz. Kendi içeriği eğer altmıştan büyükse, dolayısıyla hep yukarıdan bir şekilde e, destek alınabilir. altmıştan büyükse o zaman altmış çıkarıp e, saati bir arttırıyoruz. Bakın yukarıdakilerin çok benzeri ve e, kendi içeriğini arttırdık ama içeriği arttırmadan önce yedek aldığımız tempi de geri döndürdük şurada. Dolayısıyla postfix ifade de bu şekilde e, burada karşımıza e, çıkıyor. E, şu e, işleme gelelim. E, bu işlemde bir karşılaştırma e, işlemi. Karşılaştırma işlemi genellikle şöyle kullanılacaktır bu. If diyeceğiz. If T bir eşit eşit T iki gibi bir e, şekilde kullanacağız biz bunu. Ve bunun geri dönüş değeri bir e, doğru ya da yanlış olabilen bool ifade olacak. Bu bool ifadeyi zaten geri dönüş değeri şuradaki bool'dan anlıyoruz. Bunu da nasıl yorumlayacağız? Tıpkı artı operatörü gibi T bir T birin şuna bir f fonksiyonu diyelim geçici. T birin f fonksiyonunu çağırıyorum ve buna da T iki parametre olarak gönderiyorum. Dolayısıyla kendi T bir e, nesnenin kendisi parametre olarak gelen de T iki olacak. E, ve burada T bir ile T ikinin, yani kendi değişkeni ile parametre olarak gelen R H S değişkeninin saat ve dakikalarının aynı olup olmadığına bakacağız. Dolayısıyla şöyle bir e, And işareti koyabiliriz buraya. Yani hem dakikalar eşit olacak hem e, şurada e, saatler eşit olacak. E, şöyle diyebiliriz. Mi, e, dakikayı min diye e, kısaltalım. E, eğer eşit eşit R H S, yani parametre olarak gelen R H S'nin dakikasına eşitse buradan bir değer gelecek ve aynı zamanda hour eşit eşit R H S nokta hour, yani hem dakika hem de saatler eşit olursa buradan bir e, bool ifade olacak. Biz bunu return yapacağız. Buradaki zorluk bunu tek satırda yazabiliyor olmak. Eğer e, if kullanmak e, da e, yapılabilir. If kullanılarak da yapılabilir. If else e, şeklinde. Ama tek satırda e, bunu karşılaştırmak, hem dakikaların hem saatlerin eşit olması bu şekilde olacak. Ve e, burada basitçe e, bu soruyu çözmüş e, oluyoruz ve e, bir e, operatör aşırı yüklemenin genel manada nasıl analiz e, edildiğini ve çözüldüğünü e, görüyoruz. E, devam eden e, videolarda diğer soruları ve bu sorunun e, kodlanmış e, hali üzerinde yine tartışmaya e, devam edeceğiz. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.